Arkadaşlar selamlar. üç hafta önce yayınlamış olduğum e, Python Django eğitimini e, hem YouTube üzerinden hem de Udemy üzerinden takip edebilirsiniz. Udemy'de e, tabi biraz daha detaylandırdım eğitimi. E, burada arkadaşlar e, kaynak dosyalarından tutun. Şöyle açayım. Burada gördüğünüz gibi üç haftada altı öğrenci e, kaydoldu. Derecelendirme olarak da e, öğrencilerim memnun kalmış. E, ayrıca YouTube kanalım üzerinden destek olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, sizlerin sayesinde çok hızlı şekilde kanalımızı büyüttük. E, Udemy üzerinden de desteklerinizi verdiğinizi görüyorum. E, eğitimle alakalı e, paylaşmak istediğim diğer bir nokta, e, yakın zamanda bu e, eğitim içeriğini güncelleyeceğim. E, bir mesajlaşma projesi gerçekleştireceğiz. Django'nun Channels paketi sayesinde, Channels paketini kullanarak e, bu sayede bu e, kurs içerisindeki e, kaynakları arttıracağım. Yani ders sayısı ve ders saat sayısı artacak. E, buna ek olarak yakın zamanda kursta bir indirim daha yapmayı planlıyorum. E, fiyatı daha henüz belirlemedim ama bu fiyattan daha da uygun bir fiyata e, bu eğitime sahip olabileceksiniz. E, genel olarak ufak bir bilgilendirme oldu. Hem de e, bir süredir video çekmiyordum kanalda. E, ilginiz için çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.